Ölümle üç şey gelir insanın başına. Ölüyorken üç şey olur. Bir, can çekişmenin, ruhun çıkışının zorluğu. Hazreti Musa'ya Allah buyuruyor ki, ey Musa, ölümü nasıl buldun? Hazreti Musa diyor ki, bir tavada canlı bir serçenin kızartıldığı zaman, yakıldığı zaman nasıl çırpınır ve oradan çıkmak, kapağı kaldırıp uçmak ister? O onun gibi bir şey diyor, ölümün acısı bana öyle geldi ya Rabbi diyor. Kim söylüyor bunu? Hazreti Musa aleyhisselam. Ölüm üç şeyle gelir insana. Sana, bana, hepimize, zengine, fakire, köleye, efendiye. Üç şeyle gelir ölüm. Bir, can çekişmenin zorluğu herkesin başına gelecek. İki, Azrail'in yani ölüm meleğinin gönderdiği meleklerin kendi suretinde görülmesi. Ölüm anında korku melekleri, azap melekleri, insanı korkutan, aklını oynatan. Şimdi Azrail korku şekilde geldiği zaman ölüm meleği, gönderdiği naziat meleği, o ölüde şu halleri gösterir. Bir, dudakları kurur, çatlar, mosmor olur. İki, kardeşlerim bir hırıltı, zorlanır can verirken. Naşitat melekleri de gelir. Öyle bir şey ki acı çekiyorsunuz, acınızı duymuyorsunuz. Yani kılıç yarığı gibi vücudunuzda acı var. Hazreti Musa'nın dediği gibi tavada pişen serçenin çırpınması gibi canınız yanıyor. Ama öyle birini göndermiş ki Allah, o acıyı duymuyorsunuz. Dünyanın saltanatı olsa ne olacak ki? Katların, yatların, altınların, incilerin olsa ne olacak ki? Ölüm başımıza gelecek mutlak bir hakikattir. Ölüm geldi cihane, baş ağrısı bahane. Üç, isyankarların cehennemdeki yerlerini, sevabı çok, cennete gidecek iyi kulların da cennetteki makamını görmeden canı çıkmaz.